Merhaba arkadaşlar, biz bugün araba aldık.
Yine annemle babamı sömürdüm dedin. Değil mi?
Evet. Burada
Arabasız yaşayamıyor musun Aziz Batın sen?
Aa, bak burada bantı var.
Kaç paraya aldınız Aziz Batın?
Bilmiyorum ben.
Kim verdi parasını? Anne mi verdi?
Evet. Bantı var, onu açamıyorum ki.
Tamam.
Onu açsana be.
Açalım.
Önce göstersene be.
Arabamız metaldir. Hmm.
Ama ışıkları diyor yani. Hem de Honda.
Oo. Honda değil bu.
Ama ama Honda'ya benziyor ışıkları.
Mustang. Oo, çok güzel araba. Aziz Batın.
Bunun ismi neydi? Honda.
Honda değil.
Bunun ismi
Mustang bu. Mustang. De bakayım.
ama bunu Mustang. Ama bunun ismi Mustang zaten.
Hı hı. Evet.
Bunu açar mısın abi?
Hemen açıyoruz arkadaşlar.
Bak ben çikolatamı yemiştim.
Evet, o da çikolata almıştık Aziz Batın'a.
Evet işte. Şey, dur, böyle
Evet, şimdi arabayı açıyoruz. Tamam, buradan böyle yapacaksın Aziz Batın. Ve arabamız gün ışığına çıktı.
çok güzel.
Teşekkür ettin mi anneye babaya?
Evet.
Şimdi arkadaşlara buradan görüşürüz arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. <laughs>